Şimdi en dış kulvardan 1 numaralı Bold Pilot geliyor. Bold Pilot gelip son 200'e doğru gelirken koşunun liderliğini alıyor. 3 boyda fark yapıyor. Son 100 geçiliyor. 5 boyluk liderliğini 1 numaralı Bold Pilot koruyor. Ve 70. Gazi koşusunu 1 numaralı Bold Pilot kazanıyor.
Mutlu günler Yenigün TV'leri. Erşan Yetişir Hipodrom'da Bugün programında ben ve ekip arkadaşlarım sizlerle birlikte olmanın mutluluğu içindeyiz. Bugün günlerden pazar, yarışların adresi tabii ki İzmir Şirin Hipodromu haftanın son canlı yayında sizlerle birlikte olacağız. 8 koşulu güzel bir program İzmir'de sevgili severleri bekliyor. Hava bugün için normal geçtiğimiz haftaya baktığım zaman yavaş yavaş ısınma gösterdi ki sabah saatlerinde hipodromdaydım. Saat 6 civarında 0 derece gösteren hava sıcaklığı yaklaşık 10-11 dolaylarınca 9 derece ama yarışların başlayacağı saatlerde sanıyorum saatler 14-14.30 civarında 13-14 derecelik bir ısı Şile Hipodromu'nda olacak. Güzel, güneşli bir hava. Bugün yine alternatif olarak güzel bir gün geçirmek isteyenlerin adresi Şile Hipodromu olabilir. Dediğimiz gibi biraz sıkı giyinirseniz yine ailenizle birlikte küçük bütçelerde altılıya katılıp güzel bir güne bugün Şile Hipodromu'nda değerlendirebilirsiniz gününüzü diye sizlere hatırlattıktan sonra bugün dediğimiz gibi 8 koşulu bir program var. Yine 8 koşulu programda Altılı Ganyan'ın ikinci başlangıç ayağı gün 3. koşusu olacak sevgili severler. Program zengin, favorilerin ön plana çıktığı ama favorilerin biraz eksik koşması halinde işte birkaç ismin devreye girmesi biliyorsunuz yarış ikramiyeleri çok enteresan boyutlara ulaşabiliyor, gidebiliyor. Çünkü bunun örneklerini geçtiğimiz hafta fazlasıyla hissettik, hatta son 15 gündür. Bunun nedeni tabii ki yeni yıldan itibaren sevgili severler birim fiyatları biliyorsunuz 40 kuruşa çıktı. 40 kuruşa çıkınca da yarışı kurgu anlamında yapmak, kurgulamak o kadar da kolay değil. Özellikle bir bankonun artık yetmediği iki banko, hatta hatta üç bankonun ancak altılı ganyan kurgusunda gelmesi halinde diğer ayakları farklı isimlerle değerlendirebiliyoruz. Bugün ben de yine iki ayakta risk aldım. Bu iki ayakta aldığım riskte iki banko sizlere önermek istiyorum. Diğer ayaklar biraz karışık görünüyor. Özellikle altılı ganyanın ikinci, üçüncü ve son ayağının öyle kolay olmadığını da bir kez altını çizmek istiyorum. Tabii ki bir sıralamamız olacak. Sıralamamızın içindeki değerlendirmeleri sizler tabii ki not alacaksınız. Bunların içinden tabii ki sizlerin de fazlasıyla ön plana çıkardığı isimler varsa onları değerlendirebilirsiniz. Biraz daha rakiplerinden ayırabilirsiniz. Hatta hatta risk edip Bu isimlerin içinden bir ismi de tek yazıp başka yerlerde farklı alternatifler düşünebilirsiniz. Dediğim gibi çok farklı bir altılı iki aşamalı değerlendireceğim küçük ölçekler ve büyük ölçekler için. Bu anlamda da bugün isterseniz yavaş yavaş rotamızı Şirinyer Hipodromu'na, İzmir'de koşulacak yarışlara çevirelim. Dediğim gibi bir kez daha hatırlatayım. İzmir dışında programı seyreden yarışseverlere İzmir'de hava şu an itibariyle 9 derece ama yarı saatinde yaklaşık 13-14 derece olacak bir ısı. Güzel bir havada yarışlar koşulacak. Kum pistimiz normal. Çıkan atımız herhangi bir çok ismi şu an itibariyle yok ama yayın akışımız içinde yine bu değişiklikler bizlere ulaşırsa bunu da sizlerle paylaşırız sevgili severler. Dediğim gibi güzel bir hava dileyen isteyenler, özellikle İzmir'de oturan sevgili severler bugün günü ben keyifli geçirmek istiyorum derlerse bugünkü yarışlar çok keyifli. Onların adresi de Şirin Hipodromu olup ailesiyle yine küçük bütçelerle katılarak yarışlara güzel bir günü, keyifli bir güne hatta hatta kazanç gününe çevirebilirler. Sevgili yarışseverlere tavsiyemiz bugün bu güzel havada eğer ben dışarıda geçirmek istiyorsam günümü diyenlere adresimiz Şirin Hipodromu olacak dedikten sonra <clears throat> geçiyoruz sevgili severler. İzmir Şirin Hipodromu'nda bugün bizleri bakalım nasıl bir program bekliyor. Maiden bir koşuyla 6 günün birinci koşusunun start verecek. 4 yaşlı Araplar sevgili severler. 1900 metrelik kum piste koşulacak yarışta tam sevgili yarışseverler 6 isim birincilik mücadelesi verecek. Ben burada tek bir isimle geçeceğim. İsteyenler burada bu ismi baz alarak ikili bahis oynayabilirler. Yine çiftede de bu ismi yine baz alarak aşağıdan tutmuş oldukları bir isim varsa ki ben zaten ikinci koşumda yorumunu yapacağım. Orada da bir tek de geçeceğim. Böyle bir çifteyi de öncelikle altılı ganyan öncesi bir moral anlamında değerlendirebilirler. Dediğim gibi tercih her zaman olduğu gibi. Bu isim kim? İkinci ayakta bir numaralı sevgili severler. Ateşan'ı özellikle dün sabah yapmış olduğu sprinte çok iyi gördüğüm ben bir numaralı Ateşan'ın normal yarışını koşması halinde kazanmasını bekliyorum. Fazla bir isim üzerine durmuyorum artık ikincilikte tutmuş olduğunuz bir isim varsa bu isimle de ikili bahisi değerlendirebilirsiniz. Çifte de bu ismi baz alarak aşağıdan da sizlere bir banko önereceğim. Bu isimle birlikte değerlendirebilirsiniz. Günün ikinci koşu sevgili severler. Şartlı bir koşu. 3 yaşlı İngilizler 1600 metrelik kum piste koşulacak yarışta 4 isim birincilik mücadelesi verecek. Bu 4 isim içinden ben 2 numara Misant sevgili severler. Bugün dünkü özellikle idman görüntüsüyle kazanmasını bekliyorum. Yarışında olumsuzluk yaşamazsa ben 2 numara Misant'tan da net bir yarış bekliyorum. Birincilik bekliyorum. Yani birinci koşuda bir, yine ikinci koşuda 2 numara Misant'ta çiftliği değerlendirebilirsiniz. Altı öncesi bir moral yapabilirsiniz sevgili severler. Evet, geldik günün üçüncü koşusu. Tabii ki altı ayında başlangıç ayağına sevgili severler. Yine handikap bir koşu sevgili sever. Handikap 16, 4 ve yukarı Araplar yine 1400 metreli kum piste koşulacak yarışta 11 isim birinci mücadelesi verecek ki ben bu koşuda banko hakkımı birinci ayakta biraz da risk ederek aldım ama ben özellikle bu tip mesafelerde önde istediği tempoyu kurması halde süratlisiyle 4 numaralı Baba Tamer'den net bir yarış bekliyorum. Kazanmasını bekliyorum ve sizlere de günün en sağlam banko ismi olarak Altılı Ganyan'ın birinci yanında 4 numaralı Baba Tamer dedikten sonra biraz daha altını doldurayım isterseniz. Biliyorsun Baba Tamer özellikle kısa mesafeli sürat yarışlarında daha çabuk ön tarafa gidebiliyor. Rakiplerine de öndeki temposunu kabul ettiriyor ve bu temposunu da inatçı karakteriyle, çünkü babadan biliyorsun Tamer'in oğlu çok üstün bir kanatlığına sahip. Sonlara kadar da bunu değerlendirmesini biliyor. O yüzden ben bugün için 4 numaralı Baba Tamer'den net bir yarış bekliyorum. Kazanmasını bekliyorum. Tercihi de tamamen sizlere bırakıyorum. Tabii ki bu koşuda rakipler var. Her koşumda her favorinin bir rakibi var ama risk almak da gerekiyor. Çünkü risk almazsak da bu kez altı kurgusunu yapmak zorlaşıyor sevgili severler. Geldik günün dördüncü koşusuna sevgili severler. Altı yani ikinci ayağı yine handikap 14 bir koşuyla devam edecek. Bu koşuda 4 ve yukarıya İngilizlerin yine 1200 metrelik kısa mesafeli sürat yarışı. Bakalım nasıl bir tablo oluşacak bu ayak için siz sevgili severlere. Öncelikle ben 3 numaralı Kingsa'dan bahsetmek istiyorum. Kingsa'nın da her geçen gün artan formuyla bugün ben etkili koşmasını bekliyorum sevgili yarışseverler. 4 numaralı Legion Enerji çok ciddi rakip olarak görünüyor. Bugün 6 yani ikinci ayında Kingsa'nın. Daha sonra bugün için benim özellikle altını çizdiğim ve sizlere kesinlikle altıgen kartlarında bulunması gereken bir ismin altını çizmek istiyorum. Bu isim 2 numaralı İzmit Aslanı. Muhakkak bu isimle altıgen kartlarınıza yer verin. Gerçekten son günlerde bu isim inanılmaz derece farklılaştı. İdman pistindeki görüntüsünü yarışına yansıtması halinde bana göre güne damga vurabilir. Dikkat dedikten sonra iki isim bıraktım büyük ölçekler için. Bunlardan bir tanesi 7 numaralı Topaç Selahattin ki bu isim de biliyorsunuz her geçen gün artan formuyla dikkat çekmeye başladı. Ve son olarak istenilen düzeye yavaş yavaş gördüğü yarışlar sonra gelen ve kalitesi malum bir numaralı D'Artagnan'ı da dileyen isteyenler geniş altılarında değerlendirebilirler. İkinci ayakta bugün İzmir Şirin Hipodromu'nda koşulacak yarışlarda sıralamamızın başında 3 numaralı Kingsa, 4 numaralı Legend Energy, daha sonra çok iyi koşmasını beklerim. Altın özellikle çizdim 2 numaralı İzmit Aslanı ve son olarak iki sıradan 5. 4. ve 5. isim olarak da Topaç Selahattin'in 7 numaralı ve 1 numaralı D'Artagnan'ı da sizlere hatırlatayım. Dileyen isteyenler geniş altlarında bu ismi değerlendirebilirler. Ama 3, 4, 2 sıralamasını kesinlikle ve kesinlikle altıya kartlarını öncelikle değerlendirmemiz gerekiyor sevgili severler. Geldik günün 5. koşu sevgili severler. Altıgende 3. ayağına yine şartlı bir koşu sevgili severler. Şartlı 4, 4 yaşlı Araplar. Uzun mesafe 2 metre kum pistte koşulacak yarışta 8 isim birincilik mücadele verecek. Günün de en keyifli geçmesini beklediğim yarışlardan bir tanesi. Önceliğimiz bugünlerde özellikle son iki yarışındaki zaten formuyla kazanan görüntüsüyle bir numara hükümsüz kazanmaya yine oldukça yakın görünüyor. Bugün rakipleri var ama 4 numara Has Türkan özellikle Hasarkan özellikle çok çok iyi durumu ile artan formuyla bugün favori çok ciddi rakip olarak görünüyor. Yine 3 numaralı Derya Adil için aynı şeyleri söylemek mümkün. Bu isim de her geçen gün artan formuyla dikkat çekmeye başladı. Benim bugün yine altını özellikle çekmek istediğim bir isim var. Bu isim 2 numaralı Uzun Tay sevgili severler. Başarısız yarışları sonrası toparlandı. İdman pistteki genel görüntüsü yapmış olduğu galoplar tam olarak hazırlıklarını bugün için fit duruma getirdiğini gözlemlemek kim Uzuntay'dan günün net yarışı ne sürprizi gelebilir. Dikkat altını çizeyim. Ve yine aynı şeyleri 5 numaralı Kral Emin için de söylemek istiyorum. Özellikle dün yapmış olduğu işinde müthiş görüntüsüyle ben Kral Emin'de bugün altı yana katlarında bulunması gerektiğinin altını özellikle çizmek istiyorum. Son olarak zaman zaman inişli çıkışlı performans gösterse de yine bu yarışta başarılı olacağını bekledim ki sonlarda özellikle etkili sprint yapıyor. Bu isim 8 numara Ponçiktay deyip bu ayağa noktayı koymak istiyorum. Günün sevgili severler 5. koşusu yine altılı ganyanında sevgili severler 3. ayağa biraz zor görünüyor. Sıralamamızı yaptık. Tabii ki tercih her zaman olduğu gibi siz sevgili severlerin olacak. Evet, geldik günün sevgili severler 6. koşusu 6 ayının 4. ayağı sevgili severler. Kısa vade 6 3 yaşlı İngilizler sevgili severler. 1400 metre kum pistte koşulacak yarışta 5 isim sevgili severler. Bu koşuda birincilik mücadele verecek ki bu isimlerden 3'ünü sizlerle paylaşacağım. İkisini dışarıda bıraktım ama bu isimler gelmez anlamında değil. Tabii ki bu isimlerde 5 isim yani hepsi diyerek işin kolayına kaçarak tabii ki altın birim fiyatını da yükseltiyoruz. Haklı olarak serzenişte buluyor sevgili severler. Bizim için biraz daha kısa ölçekli altılar sunabilir misiniz? Tabii ki bizim zaten buradaki işimiz, görevimiz de bu. Sizlere bu altıları en asgari seviyedeki safkanlara indirerek sizlerle paylaşmak ki sizlerin de tabii şansınızı arttırmak. Bu arada tabii ki her zaman söylüyoruz. Bizlerin yapmış olduğu yorumların dışında farklı isimler oluyor kurgunuzda. Onları da en azından size yazabilme şansı da oluyor. Bu açıdan da ben dördüncü ayakta bugün özellikle bir numaralı Thunder biliyorsunuz son haftada müthiş performansa dikkat çekti ki zaten o güzel görüntüsünü son yarışlara yansıttı ve kazandı. Bugün içinde kazanmasını beklediğimiz bir isim bir numaralı Thunder ama en az 4 numaralı Before of After'ın da ben Thunder kadar çok şanslı olduğunu düşünüyorum. O da son koşusunda müthiş performansıyla dikkat çekti. Bugün içinde yine kazanma şansı yüksek. Son olarak benim bugün çok iyi koşmasını beklediğim, bu ikiliye çok sert gelecek, rakip olarak çok sert gelecek olan 2 numaralı Ottama'yı ben sizlerden bugün özellikle altıgen kartınıza yazmanızdan rica edeceğim. Gelmesi halinde ki büyük bir favori olacak bugün AGF'de 1 ve 4 dolu safkanlar. 2 numara Ottama devreye girerse en azından tatlı bir sürprize de imza atmış olacak. Ben o açıdan bu ismi de altıgen kartlarında değerlendirmenizi sizlerden özellikle rica ediyorum sevgili severler. Evet, geldik günün 7. koşusu altılı ganyanında 5. ayağına kısa vade, önemli koşu kısa vade 8-4 büyük İngilizlerin 2000 metrelik uzun mesafeli kum pistte koşulacak yarışında sevgili severler. Tam 6 isim bugün birincilik mücadele verecek bu önemli koşuda ki ben Özellikle ön tarafta çok fazla pres yemezse ve rahatsız edilmezse 2 numaralı Deliver'ın beyaz bayrak aynı yapabileceğini düşünüyorum ve günün ikinci banko ismi olarak da size bu ismi önermek istiyorum. Bugün biliyorsunuz bu koşuda özellikle 2 metre uzun mesafeli yarışta kendisini öyle kovalayacak, rahatsız edecek öyle bir ciddi rakip yok. Deliver önde rahatsız edilmezse 600'lere kadar da önde gelip 600 ile 400 arası virajı da önde dönerse inanın ondan sonrası onun için çok kolaylaşacak ve artan temposuyla ben bugün bu koşuda net bir yarış yapıp kazanacağını bekliyorum. 2 numaralı Deliver'dan sevgili sever. 2 banko sizlerle paylaştık. 6 ay birinci ayında da 4 numaralı Baba Tamer dedim. Tabii ki bunları 2 banko dedikten sonra ikinci, üçüncü ve dördüncü ayaklar ve son ayağında zaten programın başında çok zor olduğunu söyledim. Son koşuda bir sıralama yapacağım ama sıralamayı çok uzun tutacağım. Çünkü gerçekten son yarışı özellikle çok fazla çalıştım. Sabah da birkaç arkadaşlarımla böyle görüştüğümde de genelde her kafadan herkesin farklı isimler üzerinde kurgularını yaptığını gözlemledim. Tabii ki ben bu doğrultuda bir sıralama yaptım. Sizlerle de o sıralamayı paylaşacağım. Öncelikle 13 numara Kızım Çınar. Bu ismin özellikle hafta içindeki görüntüsüyle bugün için favori olmayı fazlasıyla hak ediyor. Yine aynı şeyleri 8 numaralı Shining Glory için de söylemek mümkün sevgili severler. Bu isimde de her geçen artan formuyla yine bugün altıgen kartlarında ikinci sıradan yazmanızı öneriyorum. Daha sonra 3, 4, 7 numara My Girl Liza ki bu isimde her geçen gün yine artan formuyla dikkat çekmeye başladı ve yine 4. sıradan 1 numaralı Simina Romance demek istiyorum ki son yarışında bu ismi 15-50 gayen geldiğinde de sizlere buradan ısrarla 3. isim olarak önermiştim. Beni yanıltmadı, kazandı. O gün için altı çok cazip bir ikramiye vermişti, hatırlıyorsunuz sevgili severler. Daha sonra yine bugün iyi koşmasını beklediğim bir diğer isim de 11 numaralı Crazy Horse sevgili severler. Ben bu ismin de altını özellikle çizmek istiyorum dedikten sonra geriye bir beşli kaldı. Bu beşlinin dışında bu isimleri de geniş altı oynayanlar değerlendirebilir ama saymış olduğum ilk 5 sıra bana göre altıgen katlarında kesinlikle bulunması gereken isimler. Daha sonra son yarışındaki üçüncülüğü bana göre çok dikkat çekiciydi. Bugün için yine o aynı yarışın tekrarlanması halinde güne büyük bir sürpriz imza atabilir. Bu isim kim? 3 numaralı Lady İrem. Yine aynı şeyleri 5 numaralı Whisper için de söylemek mümkün. Bu isimde son günlerde artan formuyla dikkat çekti. Son üçüncülüğü bana göre çok çok değerli. Bugün artan formuyla bu ayakta yine 3 numaralı Lady İrem gibi güne sürpriz anlamında damga vurabilir. Dikkat dedikten sonra yine 6 numaralı Dubai Express benim bugün iyi koşmasını beklediğim bir diğer şanslı isim. Daha sonra iki isim kaldı geriye. 10 numaralı birinci Tanem bu isimde yine sürpriz hanesinde değerlendirilmesi gereken bir diğer şanslı isim ve uzun aradan sonra koşacak olarak yaklaşık 5-6 ay aradan sonra start alacak olan 14 numaralı Lavender dileyen isteyenler tarafından değerlendirebilir. Lavender biliyorsunuz kaliteli bir isimdir ama sorunlarından dolayı yaklaşık 6 ay, 5-6 aydır bir ara verdi ama çalışmalarını muntazam devam ettiriyor ki özellikle bu yarış için yapmış olduğu galobu müthiş değerliydi. Yarış nefesini ayarlayabilirse ki mesafenin de çok uzun olmadığını düşüneceksek dinçlik yarışı yapıp da güne damga vurabilir. 14 numaralı Lavender. Bana göre atlamayalım. Geniş hafta oyunlar bence bu isimleri değerlendirebilirler. Evet sevgili severler, her zaman olduğu gibi yönetmen koltuğunda sevgili Yağız var bugün bu programın çalışmasına emeği geçen. Yağız'dan rica ederim bakalım panomuz ekranlara gelsin dediğimiz anda zaten ekrana panomuz geldi. Hemen panomuzla sizlerle birlikte değerlendireyim ama altılı iki koşu var. Sevgili severler, bu koşularda ikili bahis ve çifte bahis oynayanlar, hatta gün ikinci koşusu yine yedili plasenin başlangıç ayağı olduğu yarışta da sevgili severler, yedili plaseyi çok tercih ediyorlar. Birim fiyatlarının artmasından sonra haklı olarak altılı kurgusunu yapmak zor diyorlar. Beşli gayına dönsek yine o da zor diyorlar. Haklı olarak yedili plase onlara biraz daha mantıklı geliyor. Çünkü yazmış oldukları bir isim birinci, ikinci olduğu zaman kazançlı sayılıyor ve bu şekilde belki çok ciddi büyük paralar vermiyor yedili plase ama sürprizlerin olabileceği günlerde de bu ikramiye biraz artabiliyor. En azından moralli oluyor sevgili severler. Onları da düşünerek yedili plasenin başlangıç ayağı ve birinci koşuda iki tek isimle geçeceğim. Birinci koşu bir numara Ateş Hanı bana göre idman pistteki yapmış olduğu görüntüsünü yarışına yansıtması halinde kazanmasını beklediğim bir isim. Banko bu ismi çiftliğini de yine bazı olarak alınıp aşağıdan da yine ikinci koşuda hem yedili plase için hem de çiftlerin sevgili severler ikinci ayağı için 2 numara Nisan bana göre bugün çok etkili koşuda kazanmasını bekliyorum. Bu iki isimle geçtim ki rahatla en azından kafanızda fazla karışmamış oldu muhtemelen. Yine bu koşuda birinci 8 koşuda biliyorsunuz dörtlü ganyan var. Dörtlü ganyanda da yine bu koşuda yani panomuza görüldüğü gibi tek verdim Baba Temel'le birlikte. Bir kurgu yapıp 3 tek ve aşağıdan da 4-5 isimle dörtlü ganyanda oynayıp güne de yine farklı bir açıdan bakarak çok da moralli girebilirsiniz. Tabii tercih her zaman olduğu gibi sizlerin sevgili severler. Evet, panomuzda görüldüğü gibi ben önceliği 4 numaralı Baba Temel'den yana kullandım. Baba Temel biliyorsunuz sevgili severler gerçekten İzmir pistinde müthiş performansıyla göz kamaştırıyor. Bugün için önde çok da bir baskı görmeyeceğini düşünüyorum. Startla beraber iyi bir numara alması halinde 3-4 farklı idare temin ederse bu farkı da son 4 süreye kadar korursa bana göre inatçı karakteriyle potaya uzanacak diye düşünüyorum. Biraz da risk alarak bu ismi günün ilk banko ismi olarak sizlere önerdim. Altı Gayan'ın birinci ayında bugün Şirin Hipodromu'nda koşulacak yarışlarda.
Evet sevgili severler, panomuzda ikinci ayakta ben önceliği 3 numaralı Kingsa'ya verdim ki bu isim her geçen gün artan formuna dikkat çekmeye başladı. 4 numaralı Legion Enerji için de aynı şeyleri söylemek mümkün sevgili severler. Ve bugün altın özellikle çizdiğim bir isim var, 2 numaralı İzmit Aslanı. Kesinlikle bu ismi altıgen kartlarınızda değerlendirin sevgili severler, altı dışı bırakmayın. Sonra da iki isim geriye kaldı. Bu isimlerden bir tanesi 7 numaralı Topaç Selahattin ki son haftalarda gerçekten başarılı performansına dikkat çekiyor ve son olarak gördüğü yarıştan sonra istenilen forma geldiğini gözledi. Bir numaralı D'Artagnan'ı da yine bu ayakta, yani altıgen'in panoda görülmüş ikinci ayında değerlendirebilirsiniz. Panodaki sıralamamız 3, 4, 2, 7, 1 sıralaması bu şekilde bu ayağı değerlendirebilirsiniz sevgili yarışseverler. Evet. Üçüncü ayak panomuzda görüldüğü gibi öncelikle hükümsüz biliyorsunuz son haftada gerçekten başarılı performansı son iki yaşındaki kazandığı yarışlarla gerçekten damga vurdu. Seriye devam edebilir mi? Edebilir. Bu isim çünkü aynı formunu sürdürüyor. Rakip noktasında ben bugün için 4 numara Has Tarkan ve 3 numaralı Derya Dil'in çok ciddi rakipler olacağını düşünüyorum. Bugün 1 numaralı Hükümsüz'ün en ciddi rakipleri olarak bu isimlerden bahsedebiliriz. Daha sonra benim özellikle altını çizmek istediğim iki isim var. Bunlardan bir tanesi 2 numaralı Uzuntay ve bir diğeri de 5 numaralı Kral Emir. Bu iki isim gerçekten farklılaştılar. İdman pistteki genel görüntüleri ve artık geliyorum sinyallerinde o görüntüleri de bizlere fazlasıyla hissettirdi. Ben de sizlere bugün bu iki ismi atlamayın. Muhakkak kurgunuzda bu iki isme yer verin dedikten sonra panomuza son olarak da özellikle son metrelerde etkili sprint yapabilen 8 numaralı Ponçik'teyi de yazarsanız bana göre bu koşuyu da rahat bir şekilde izlersiniz sevgili yarışseverler. Panomuzda dördüncü ayakta öncelikle ben son koşuları müthiş olan 1 numaralı Thunder deyip daha sonra yine 4 numaralı Before of After en ciddi rakibi olarak değerlendirmeniz gereken bir isim olarak sizlere önereceğim. Diğer ikinci şanslı isim olacak. Ama benim bugün sizlere özellikle altını çizerek önermek istediğim bir isim de 2 numaralı Ottama. Gerçekten bu isim son günlerde fazlasıyla iyi görüntüsüyle bana göre bugün kazanmaya da yakın görünüyor. Thunder ve 4 numaralı Before of After'ın kötü koşması halinde bence devreye girecek olan Ottama eğer kazanırsa çok tatlı bir sürpriz olur diye düşünüyorum. Altında en azından ikramiyetini farklı boyutlara taşıyabilir. Sürpriz sevenler, bu tip isimleri altıgen kartlarında değerlendirmek isteyenler için bence çok cazip bir isim ama tercih her zaman olduğu gibi ben sevgili severlere sizlere bırakıyorum. Evet, panomuzda 5. ayakta sevgili severler. Yine bir tek isim sizlerin karşısında. Bu isim kim? Kim var? Deliver. Deliver biliyorsunuz bu kez sevdiği mesafede, sevdiği pistte koşuyor ve ben uzun mesafeli tempo yarışlarında önde bir baskı görmezse, bir pres yemezse, virajı da 2-3 önde dönerse sonlarda direncini artırıp potaya uzanacak diye düşünüyorum. Ve sizlere gün ikinci bankosu olarak numaralı sevgili severler Deliver dedikten sonra bir diğer ayak olan İzmir Şenol Hipodromu'nda koşacak bugün altıgen son final ayağındaki sıralamamızı tekrar bir kez de panomuza sizlerle birlikte paylaşmak istiyorum. Önceliğim benim bugün iyi koşmasını bekledim. 13 numaralı Kızım Çınar sevgili severler.
Gerçekten bu isim her geçen artın formuyla bugün favori olmayı hak ediyor. Benim nezdimde yine rakip noktasında 8 numaralı Shining Glory'nin de aynı şekilde bugün iyi koşmasını bekliyorum sevgili severler. Yine artan formunda 7 numara My Girl Lisa ve yine 1 numara Simona Romanski son yarışında kazandığı yarışta size 3. isim olarak sürpriz hanesinin olduğu gün söylemiştik. Yanıltmadı. Bugün de ben iyi koşmasını bekliyorum. Ve yine son olarak 11 numara Crazy Horse deyip bir beşli oluşturdum öncelikle küçük ölçekler için. Büyük ölçekler içinde yine tabii ki sıralamanın içinde 5 isim var. Sürpriz severler, büyük altı oynayanlar da bu isimlere yer verebilirler. Bunların başında 3 numaralı Lady Ram geliyor, son üçüncülüğü gerçekten çok dikkat çekildi. 5 numaralı Vesper'da aynı şekilde son yarışında dikkat çekti. Bugün sürprize imza atmaları an meselesi, dikkat diyelim. Daha sonra 6 numaralı Dubai Express bu isimde yavaş yavaş o istenilen düzeye gelmeye başladı. 10 numaralı birinci tanem yine bu koşuda bir farklı isim, 9. sıradan size önereceğim bir isim ve son olarak uzun aradan sonra start alacak. Yani 5-6 aylık bir arası var ama kalitesi malum, değişik yarış yapabilir. Bu isim de 14 numaralı Levander. İsteyen dileyenler yine bu isimde altıya kartlarında da yer verebilir. Gerçekten dediğim gibi sona göre çok kolay görünmüyor. Tabii ki sıralama yaptık. Öncelikle küçük ölçekler bir 5 isim, daha sonra geniş altılar içinde bir 5 isim, toplamda 10 isim. Ama bugün cesaret aldık, risk aldık. Cesarette iki de banko sizlere onardı ki bu bankolar bugün rakipleri olan bankolar sevgili severler. Özellikle birinci ayakta Baba Temel'in çok ciddi bir rakibi var. Ama ben bütün her şeye rağmen riski aldım. Rakibi hakkında da herhangi bir yorum yapıp kafanızı karıştırmak istemiyorum. Yine sevgili severler, 5. ayakta da yine 2 numara Deliver'ın tabii ki rakipleri var ama ben dediğim gibi önde rahat tempoda yarışı sürdürmesi halinde ve virajı 2-3 boy önde dönmesi halinde direncini arttırıp bugün de yarışa kazanıp noktayı koyacağını düşünüyorum. Bu anlamda iki bankoyla sizlere bugün yardımcı olmaya çalıştım. Ama sizin kurgunuzda farklı bir banko varsa en azından banko hakkınızı 3'e çıkarıp 3 ayağı biraz daha farklı isimlerle donatıp altınızı daha cazip bir hale, daha şanslı bir hale getirebilirsiniz. Ben her zaman söylüyorum, bizler burada sizlere en azından ekip arkadaşlarımla birlikte yardımcı olmaya çalışıyoruz. Az isimlerle geçmeye ve en az iki banko size sunmaya çalışıyoruz her programımızda. Gönül ister ki 3 banko, 4 banko sizlerle paylaşalım ama görüyorsunuz artık programlar özellikle İzmir sezonunda normal yılbaşından sonraki programlara geçtiği zaman tabii ki çok kaliteli isimler bir araya geldiler. Çok ciddi ekürler safkanlarını tabii ki deklare edip koşuyorlar. Rakibin rakibin rakibi de olmaya başladı. Haklı olarak biz de elimizden geldiğince en az iki banko ile sizin karşınıza çıkıyoruz ki bugün de iki banko ile çıktık karşınıza. Umarım gün sonunda da bankolarımız kazanır. Diğer ayaklarda verdiğimiz resimler gelir de biz de bugün için kendi adımıza mutlu oluruz. Tabii ki sizler de kazanç hanesinde daha fazla mutlu olacaksınız diye düşünüyorum. Evet, İstanbul, İzmir'de bugün havanın şu an itibariyle programa girmeden önce 9-10 derece dolaylarındaydı ama ben yarı saatine kadar 13-14 derece bir ısı iki mevsim normallerinin çok üzerinde. Özellikle güneşin olması havayı biraz daha Isıtıyor, daha güzel görünüyor. Dediğim gibi güzel bir günü bugün İzmir Şile Hipodromu'nda geçirmek isteyenlere ailesiyle birlikte tercih edeceğim bir yer. Biraz sıkı giyindikten sonra oradaki aktivitelere katılarak bugün çok da küçük bir şeyler yine oyunlarla da katılarak gününüzü keyifli bir güne çevirebilirsiniz. Yani 4-5 saat o tertemiz oksijen deposu Şile Hipodromu'nda bugünü keyifli bir şekilde geçirmiş olursunuz sevgili severler. Evet sevgili severler, bugünlük yavaş yavaş programımızın da sonuna geldik. Biliyorsunuz pazartesi ve salı sevgili severler programımız yok, canlı yayınımız yok. Çarşamba, perşembe, cuma ve pazar günleri haftanın 4 günü sizlerin karşısında oluruz ama pazartesi ve salı tabii ki yorumlarımıza bu kez Yeni Gün Gazetesi'nin dijital sayfasından yine sizlerle yarın Bursa, Salı günü de Adana yarışlarında yine yorumlarımla olacağım. Oraya bakıp yine değerlendirebiliyorsunuz. Geçen hafta biliyorsunuz Salı günü oradaki yorumlarımızda 15.400 liralık çok önemli ciddi bir ikramiyeyi de sizlerle paylaştık. Altıyı tutarak. Oradan da çok önemli bilgiler geliyor. Bu bilgileri tabii ki kendi bilgilerimizle birleştirerek harmanlıyoruz. Sizlere güzel bir pano oluşturmaya çalışıyoruz. Pazartesi yani yarın Bursa ve Salı günü de Adana'yı da yine dediğimiz gibi Yeni Gün'ün dijital internet sayfasından bakıp değerlendirebilirsiniz. Evet, biz ayrılan sürenin bugünlük sonuna geldik sevgili yarışseverler. Salı günü, pardon çarşamba günü saatler 12'yi gösterdiğinde bizler yine burada karşınızda olacağız. Çarşambaya kadar hoşça kalın, mutlu kalın.
Şimdi en dış kulvardan 1 numaralı Bold Pilot geliyor. Bold Pilot gelip son 200'e doğru gelirken koşunun liderliğini alıyor. 3 boyda fark yapıyor. Son 100 geçiliyor. 5 boyluk liderliğini 1 numaralı Bold Pilot koruyor. Ve 70. Gazi koşusunu 1 numaralı Bold Pilot kazanıyor.